Arkadaşlar merhaba. Ben Büyükada'dan çıktım. Bugünkü durağım, bugünkü rotam Heybeliada. Yeni bir plaj açılmış. Yeni plaja gideceğiz. Böyle kaydırakları olan bir plajmış. Evet, şöyle göstereyim size birazcık manzarayı. Arkada gelmekte olan e, motor da sanıyorum bizim motorumuz. Haydi bugünkü beach maceramız başlasın o zaman diyelim. Çünkü bugün bol bol yüzeceğiz. Çok dolu. Herkes Büyükada'ya geliyor. Biz Heybeliada'ya gidiyoruz arkadaşlar. Büyükada yolcusu kalmasın. Ada vapurunu kapattık arkadaşlar. Buyurun. Şöyle sonlara doğru gidelim. Herkes Büyükada'da yine. Vallahi aynı vaziyet. Ben de şöyle oturmak istiyorum. Biraz karşıdan çekseydi bari ağzıma girmesin şu dayının oturduğu gibi. Heybeliada'ya geldik. İlk durağımız Cevahir Aqua. O zaman Heybeliada yolcusu kalmasın diyerek inişe geçiyoruz. Çünkü geldik. Cevahir Aqua'yı. Evet, nerede burası? Ha, tekrar bir tekneye mi biniyoruz? Ücretsiz. Peki girişler ne kadar? dört yüz elli T L ücretsiz. Buradan ne kadar mesafede?
yedi sekiz dakika sürüyor.
yedi sekiz dakika, dört yüz elli T L'de giriş varmış. Buyurun arkadaşlar.
Bunlar geçen sene geldi.
Bunlar geçen sene geldi. on iki farklı kaydırak geldi.
Farklı akarsu kaydırağı.
Evet, on iki farklı aqua su kaydırağı varmış arkadaşlar. Normalde eski bir plajmış ama geçen sene yenilenmiş. Devam edelim. Plajda mavi bayrak varmış arkadaşlar. Ben biraz daha sesli konuşayım. Ee, adanın, adaların en temiz denizi seçildiği için rahatlıkla gelebiliyormuş. Hemen normal teknenin girişinde karşılıyor zaten arkadaşlar sizi. Ee, ücretsiz bir şekilde de yedi sekiz dakikalık mesafede ulaşabiliyorsunuz. Ee, burada da yazıyor zaten Cevahir Aqua Heybeliada ücretsiz tekne servisi diye. Buyurun. Geldi. Şezlong, kabin, duş, aquapark, restoran ve yaşasın Aqua'ya geldik. Buyurun inelim. Çok güzel gözüküyor. Çok canlı. Çok canlı, çok heyecanlı. Arkadaşlar Heybeliada'da Cevahir Aqua'ya geldik. Hafta içi olduğu için aman aman kalabalık yok. Ee, arka tarafta yine bir plaj var. O taraf biraz daha kalabalık gözüküyor. O plaj da buraya mı ait? Oraya ait mi? Burası ayrı plajmış. Bizim devam edeceğimiz plaj bu plaj. Şöyle biraz da sağdan gösterelim nereye geldiğimizi. Güzel gözüküyor. Arka tarafında da şeyler, ee, kaydıraklar. Hadi bakalım. Buyurun girelim. Haydi bakalım. Şeyden şuraya gel.
Ben size ufak bir yönlendirme yapayım.
Kartlar sizde mi kalıyor?
Evet, bizde kalıyor. Ben size bir yönlendirme yapayım. Restoranımızın sol tarafı aile bölümü. Sağ tarafı karma alan. İstediğiniz gibi oturabilirsiniz. Onun dışında kullanabileceğiniz kilitli dolaplar, duş kabin, tuvalet hemen ileride sağda. İleride sağda.
Tamam.
Evet, iyi eğlenceler.
Teşekkürler. YouTuber'lar buraya gelmek, çekim yapmak için can atıyorlarmış. O yüzden kimseye indirim yokmuş. <laughs> Ay çok güldüm. Yok şekerim, biz vallahi adalardayız diye geldik. Nereden başlayalım gezmeye? Plaj kısmından mı ya da şöyle bir ilerleyelim bakalım. Restoran kısmında birer limonata içerek önce bence bir ferahlamalıyız. Bana öyle geliyor. Burası çocuklar için yapılmış bir alan sanıyorum. Evet arkadaşlar, ve akıyor bölümü. Ya kapalı olanlara girebileceğimi çok zannetmiyorum zaten ama çok sıcak ama şu açık kaydıraklardan bence kayarım. Onlar eğlenceli gözüküyor. Şöyle döne döne olanlara da belki deneyebilirim. Onlar da eğlenceli gözüküyor ama önce bir düz kayayım herhalde, en son çocuklar. Aquapark'a gitmiştim. Haydi bir de plaj kısmına geçelim. Ama görüldüğü kadarıyla ailelerle gelmek için uygun bir yer çünkü aileler için de çocuklar için de yapılmış. İçerisini güzel yapmışlar ama şey gibi böyle, değil mi? Renkler falan hoş. Sığ bir deniz. Sığ bir denizden giriliyor. Güzel. Kum bir plaj.
Denizin içi de taşlı gözükmüyor. Bu da güzel. Ayakları kesmemesi açısından. Ay burası çok güzel ya. Heybeliada tam böyle sayfiye yeriymiş yani. Büyükada'dan çok daha tatlı gözüküyor. Evet arkadaşlar, biz plaja geldik. Ölüdeniz'den aldığım pareomu da bugün ilk defa deneyeceğim. Hava çok sıcak. Haydi artık denize girelim. Evet, ilk dalışımı gerçekleştirdim. Su temiz gibi gözüküyor ama biraz yosunluydu. Biraz da tuzlu. Ama güzel ya. Sevdik Heybeliada'yı. Güzel vakit geçiriyoruz. Biraz sonra da artık kaydırak kısmına geçiş yapacağız. Biraz da kaydıraklarda kayalım bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaydırak bölümüne geldik. Şimdi sıra kaydırak. Harika. Arkadaşlar biz Heybeliada Aqua'da çok güzel vakit geçirdik. Özellikle kayacaklar konusunda inanılmaz derecede çok eğlendik. Kay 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 doyamadık. Bugünlük bu kadar. Bay bay.